Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden muhteşem kareler geldi. Hiç görmediğiniz çok güzel olan bu fotoğrafları ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Çiftimiz Ada Masalı dizisi bittikten sonra Instagram hesaplarından çok az az fotoğraflar paylaşıyorlar. Yeni görüntüleri çıktıkça Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın görüntülerini paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.